Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Devran. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosu çekiyorum. Ee, arkadaşlar Lego Batman'da video game neredeyse artık hiç gelmeyecek. Yani gelecek de videoları hani böyle nasıl desem az gelecek hani. Ee, arkadaşlar T F iki videoları birazcık daha çok gelecek. Ee, arkadaşlar isterseniz e, Call of Duty Modern Warfare bir e, serisi de yapabilirim. Yani isterseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar e, World of Warship, aynen World of Warship videoları da at- atabilirim isterseniz. Böyle de bir hani şey yapabilirim. Neyse arkadaşlar, bu bir duyuru videosu, zaten az olacak süresi. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.